Ablam. 2014 yılında peki burada bulmaktadır. Ne güzel bir şehit oldu. Ben hep şey gelmedi. Şimdi bütün İstanbul hastanenin önüne yığıldı. Biz bugün akşam komple Esenyurt'u dedik dedi gelecekti, bunları bulacaktık. Siz başınızdaki başörtüsünü çıkarttınız. Önümüzü attınız. Sakın beni çiğnemeyin dediniz. Hayır. Beni çiğnemeyin dediniz.
Katiyen demem, yalan konuşuyorsun.
Bak, yalan konuşmuyorum.
Yalan konuşuyorsun Bugün hastanedeydi.
Hayır, hayır. Yalan Yalan konuşmuyorum.
YALANCI. Hadi bakalım, sağ olun. Tamam. Hadi.
Nasıl bir koruma?
Gel oraya dönelim. Oraya dönelim.
Niye? Ne oluyor? Adamla röportaj yapmak lazım.